Şey bunlar benim minik toz bir şeyim. Şöyle göstereyim size de. Buna da cookie, adı da suzy. burada da ışık yani yoy ama şimdi ışık yeri şeyde. Cookie suzy. Bu ya da üst kat yani. Çok tatlı Çok güzel işiniz. Kokit Neyse arkadaşlar bunu bir hatırlayın. Görüşmek üzere. Bay bay.